Buraya son gelişimde mağaradaki bütün yarasaları uyandırmıştım. Sepet tutucum olduğun için teşekkür ederim Spike.
Sepet tutucum mu? Ben koruma olduğumu sanıyordum.
Ne? <laughs> Tabii o da var. Keşke tek boynuzların enerjisi bu kadar parlak olmasaydı. Spike, yarasaları uyandırıyorsun. Söndür ışığı.
Söndüremiyorum.
My little pony, my little pony. My little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence. İyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony. Benim en iyi arkadaşım sen.
Gelebilmenize çok sevindim.
Biz de öyle. Ziyaret için çok fırsat bulamıyoruz ama.
Her zaman uğraşmamız gereken bir sorun çıkıyor.
Kim kral olacak?
Poniler hiç durmadan yardım istiyor. Ama bugün...
Twilight! Spike'a tuhaf bir şey oldu.
Neyin var?
Bilmiyorum. Pullarım bir anda parlamaya ve yanmaya başladı. Hale bakın.
Ejderha kültürünü fazla bilmem. Ama bu duruma daha önce de tanık olmuştum. Buna Ejderha Kralı'nın çağrısı deniyor.
Ejderhalar parlıyorsa Ejderha Kralı onları yanına çağırıyor demektir.
Bu harika. Ama bunu nasıl durduracağız peki?
Bunu durdurmanın tek yolu çağrıya cevap vermen. Ejderha diyarına gidip neden çağrıldığını öğrenmelisin.
Ama orası şeylerle dolu, ejderhalarla. Hepsi de çok korkutucu. Tabii sen öyle değilsin Spike. Ama Garble'ı hatırlıyorsundur herhalde.
Onu unutmam mümkün mü? Sen olmasaydın bizi oracıkta kavurmuştu. Peki oraya gitmek zorundaysam siz de benimle gelir misiniz?
Oh, inanamıyorum tabii ki de. Ejderha kültürü ve geleneği hakkında hiç bilgi edinememiştik. Onları araştırabilir, hatta bir makale bile yazabilirim. Böylece Equestria ile ilgili önemli bir bilgi elde ederim. Ve Spike'a da destek olmak için <laughs> tabii ki.
Ama çok dikkatli ol. Ejderha diyarı poniler için çok tehlikeli bir yerdir. Sessiz olmanda fayda var.
Harika. En son oraya gittiğimizde giydiğimiz ejderha kostümü evde duruyor. <laughs>
Bu seferkinin daha kullanışlı olmasında fayda var.
Kullanışlı olabilir ama bu kılık bana hiç de şık gelmedi.
Mühim olan şık olması değil, göze batmaması.
Şşt!
Hey, şuraya bakın, eski dostumuz Sparkle Warkle gelmiş.
Benim adım Spike.
Ne yani, pony dostların sana süslü bir isim takmadı mı?
Ben de seni gördüğüme sevindim Garble.
Ben seni gördüğüme sevindiğimi söylemedim ki. Senden hiç hoşlanmıyorum. Bu konuda yeterince açık olmadım mı?
İn oradan, o benim kayam.
Oho, sahi mi? O zaman neden üstünde oturmuyorsun? <laughs>
Equestria'nın ejderhaları, beni dinleyin. Ben sizin hatırlayamayacağınız kadar uzun zamandır ejderha kralıyım. Ve benim krallığım olağanüstüdür. Aynı fikirdesiniz değil mi? Ha, tabii ki en iyi kral sizsiniz bence de.
Evet, tabii ki en iyi kral sizsiniz bence de.
Torch, Torch.
Torch, Torch.
Bu da kim böyle?
Ejderha kralı Torch, şaşkın seni.
Yanındakini soruyorum.
Kralın kızı Prenses Amber. Yerinde olsam ona bakmazdım bile. Yoksa Torch pek iyi şeyler yapmaz.
Ne kadar ilginç. Ejderhalar çok korkutucu duruyor ama ejderha kralının her dediğini yapıyorlar.
Ama ne yazık ki ejderha yasasına göre benim tahttan inme zamanım geldi. Çok üzücü. Üzülsenize.
Bu olamaz.
Sizi bunun için buraya çağırdım. Tahtıma geçmeye hak kazanmak için bir yarışa katılacaksınız.
Ne? Yarış mı dedi?
Ne yarış mı? Taht mı?
Taht mı dedi?
Harika.
Harika.
Bu kırmızı taştan yapılmış asayı ateşten zırhın kalbinden almayı başaran en cesur ejderha benden sonraki yeni ejderha kralı olacak.
Asa gözden kaybolunca ejderhaların parlaması durdu. Ne çok şey öğreniyoruz.
Özür dilerim.
Şaşırman bile ponilere benziyor.
Ateşten zırh çok tehlikelidir. Çünkü onu bizzat bendeniz tasarladım. Asayı ancak benim gücüme, cesaretime ve azmime sahip bir ejderha oradan çıkartabilir. Güneş en tepeye çıktığında kayalıkta bir araya geleceğiz, tamam mı? Ona göre.
Ben ne kral olmak istiyorum ne de ızgara olmak. Parlamamda durduğuna göre gidebiliriz.
Oh, sen nereye gittiğini sanıyorsun seni küçük ejderha?
Merhaba Sayın Kralım. Ben eve dönüyorum.
Ben gidebileceğini söylemeden hiçbir yere gidemezsin.
Baba, ona bir bak. Daha yavru sayılır. Üstelik yarışa katılmak istemiyor. Bırak da gitsin.
Gerçekten de çok ufak. <laughs> Neredeyse küçük parmağım kadar. <laughs>
<laughs>
Şaka yapmadım, gerçeği söyledim. Gülmenizi istediğim zaman gülün diye emrederim, tamam mı?
Elbette değerli kralım. Malumunuz ejderha geleneklerini pek bilmiyorum. Bu yüzden de yarışmam uygun olmaz.
Öyle olsun küçük ejderha. Seni azat ediyorum.
Teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim.
Dur bakalım. Sen nereye gittiğini sanıyorsun bakayım?
Yarış için hazırlanmaya.
Hayır efendim, olmaz. Sen de az önce evine gönderdiğim ejderhadan daha büyük değilsin.
Ama bu şaşkın ejderhalardan daha bilgili olduğumu biliyorsun.
Bu yarışı kazanmak için bilgili olmak yeterli değil. Bu ateşten zırh iri ve güçlü ejderhalar için yapıldı. Çünkü ancak öyle biri kral olabilir, anladın mı beni? Ayrıca sana hayır dedim.
Böyle davranmasından hiç hoşlanmıyorum.
Evet, kesinlikle.
Ha, bak ben kral olursam seni yardımcım yapacağım.
Ejderha kralı olduğumda kanat çırpmayı resmi selamlaşma yapacağım.
Kim? Sen mi? Güldürme. Ben kral olduğumda Equestria'daki bütün yastıkları atacağım. Biz kaya üstünde uyurken neden poniler rahat uyusun söylesene.
Bu da bir şey mi? Ben kral olduğumda ilk işim o süslü ponilere hesap sormak olacak. Garble'ı kızdırdıklarına çok pişman olacaklar. Evet, Equestria'dan istediklerimizi alıp sonra da orayı kül edeceğiz.
Şu işe bak. Bunu söylediğime inanamıyorum ama umarım kanat çırpan ejderha kazanır.
Hiçbiri kazanmasın. Bunlardan biri kral olursa Equestria mahvolur.
Ama ne yapabiliriz ki?
Yapılacak tek şey var. Onu da sadece ben yaparım. Anlayacağınız bu yarışı kazanmak zorundayım.
Oo. Bu yarışı kazanmak zorundayım da ne demek?
Equestria'yı ejderhalardan korumanın tek yolu bu. Kazanırlarsa ponilerle ilgili kötü planları var. O yüzden bir şekilde ben kazanmalıyım.
Başka bir yolu daha olabilir. Bu çok tehlikeli. Ayrıca kazanırsan burada kalmak zorundasın.
Biliyorum. Ama dostlarımın güvenliğini sağlamamın yolu bu.
İlle de katılacağım diyorsan biz de seni buradan destekleriz.
Ben senin az önce gitmene izin vermemiş miydim ufaklık?
Yarışmaya karar verdim. Sonuçta ben de bir ejderhayım.
<laughs> Emin misin? Sen daha uçamıyorsun bile. <laughs>
Bu yarışma bütün ejderhalara açıktır. Herkes kendine göre riske atılacak. Ateş Volkanı adasına uçmak, karşılaşacağınız yüzlerce meydan okumadan ilki. Asamı bulmak için daha ne tehlikelerle karşılaşacaksınız.
Hadi başlıyoruz.
Hadi.
Başarılar. Şaka yaptım. Umarım kaybedersin.
Teşekkür ederim Garble. Ben de tam yüzsem mi diye düşünüyordum.
Başarabilirsin Spike.
Olamaz, boğulacak.
Spike!
Hey, cevap ver, iyi misin? Prenses Amber.
Sen ne yaptığını sanıyorsun böyle?
Sadece hayatını kurtarmaya çalışıyordu.
Şu yosunlar az önce konuştu mu? Bunlar pony. Burada ne işleri var?
Onlar benim dostlarım.
Dostun mu? Ejderhaların asla dostu olmaz.
Ama benim var işte.
Her neyse, yoluma çıkma da ne yaparsan yap beni hiç ilgilendirmez. Ben yarışa gidiyorum.
Ama babanız söyledi ya siz...
Babamın ne söylediği umurumda bile değil. Bu küçük prensesin ne kadar büyük işler yapabildiğini ona da diğer ejderhalara da birazdan göstereceğim. Kanıtlayacağım.
Beni burada bırakma Spike. <laughs> Geleceğini biliyordum. Pony dostların seni pek kibar biri yapmış. <laughs>
Aha, rica ederim.
Ne için? Ben teşekkür etmedim ki. İşe bak, poniler gibi kokuyorsun. Yoksa kokular şu taraftan mı geliyor?
Burada sadece ben varım. Az önce karşıma çıkan iki poninin eşyalarını aldım.
Ha, tarzını beğendim. Daha önce karşılaştık mı? Seni bir yerden gözüm...
O benim eski bir komşum. Adı da Rockbeach.
Beni şu tuhaf şeyler düşürdü. Bu küçük sohbetlerde bayağı vakit kaybettirdi. Anladın mı? <laughs> Çünkü sen kazanamayacak kadar küçüksün.
Neden beni korudun? En azından bir rakipten kurtulabilirdin.
Ben de aynı şeyi size soracaktım. Pony dostlarımdan Garble'a söz edebilirdiniz.
Çok zor görünüyor. Ama meydan okumalar zor olur.
Ciddi olamazsınız. Bu kayalar çok büyük, dev gibi. Bir dakika, ikimiz takım olabiliriz. Siz beni uçurursunuz, ben de kayalara dikkat ederim. İki çift gözümüz olur.
Psst.
Spike! Amber'la takım olmak istediğinden emin misin? Onu henüz tanımıyorsun.
Garble'a sizden bahsedebilirdi ama bir şey söylemedi. Bence ona güvenebiliriz.
Notlarım arasında ejderhaların böyle bir davranışına rastlamadım.
Hey ufaklık, buraya bak. Teklifini düşündüm de bana mantıklı geldi. Hadi gidelim artık.
Gerçekten mi? Harika, anlaştık.
Yalnız ortak olduk diye çiçek toplayacağımızı ya da ponilerin yaptıklarını yapacağımızı sanma sakın, olur mu?
Başarılar, seninle tepede buluşuruz.
Yukarı, kuyruğuna doğru geliyor. Aa! Sola git. Peki şimdi ne yapacağız?
Sanırım şuradan içeri gireceğiz.
Ne kadar ürkütücü. Yani...
Sen yapabilirsin.
Sen yapabilirsin. Dinle Spike. Sen olmasaydın buraya kadar gelemezdim. O yüzden yani istersen birlikte ilerlemeye devam edebiliriz. Ne dersin? Yani sadece şu tüneli geçene kadar.
Anlaştık.
Sakın korkma, arkandayız.
<gasps>
Başardınız. Sizin için çok endişelendik.
Bizim için mi? Ah, çocuk oyuncağıydı. Ah.
Bu arada siz ikiniz nasıl geçtiniz?
Rarity!
Teşekkür ederim Spike.
<laughs> Ne yaptım ki?
Ne mi yaptın? Onun için hayatını tehlikeye attın. Onlar da seni desteklemek için kendilerini tehlikeye attı.
Dostlar bunu hep yapar. Yoksa sizin hiç böyle dostunuz yok mu?
Hayır, yok. Belki sadece seni sayabilirim. Ki saymıyorum. Çünkü biz sadece tüneli geçene kadar birbirimize yardım ettik ve şimdi de geçtik işte. Yani buraya kadardı.
Bir dakika. Ne demek bu?
Burada sadece bir asa, bir kral ve bir şampiyon olacak. Yani bundan böyle herkes kendinden sorumlu olacak.
Oh, yani biz şimdi arkadaş değil miyiz?
Ponyland'de belki olurduk ama dediğim gibi ejderhaların asla dostu olmaz.
Oh. Amber'ın beni bıraktığına inanamıyorum.
Böylesi daha iyi. O sadece kendini düşünüyordu. Diğer ejderhalardan hiç farkı yok.
O kötü biri değil, bunu biliyorum. Beni kurtardı. Üstelik buna mecbur değildi. Onun ne dediği umurumda değil. Biz onunla arkadaş olduk.
Buradan üçüncü geçişimiz mi yoksa bana mı öyle geliyor?
Bir şey söylemek zor. Her yer birbirine benziyor. Bir tek şurası hariç. Bakın. Başardık. Buraya kadar gelen tek ejderha olduğuma inanamıyorum.
Değilsin zaten. Ve krallığı senin gibi bir pony dostuna kaptırmaya hiç niyetim yok.
Aa, hemen bir şeyler yapmalıyız.
Bak.
Amber, hani ejderhalar kendinden sorumluydu? Beni neden kurtardın?
Dostlar bunu hep yapar ve ben de... Yani biz de dostuz. Seni arkada bırakmakla büyük hata ettim. Lütfen bana duygusal bir konuşma yaptırma şimdi.
Bunlar da ne?
Spike, çabuk asayı al.
Yardımlaşmanızdan çok sıkıldım artık. Ejderhalar birbiriyle yardımlaşmaz.
Bizim gibi ejderhalar yardımlaşır.
Ha! Sakın ona dokunayım deme.
Nasıl? Sen asayı sen mi aldın? Ama bu durumda sen...
Ejderha kralı oldu. Ejderha kralı Spike.
Oo, saygıdeğer Ejderha Kralı Spike.
Evet doğru. Şimdi eve dönüş yoluna başlayabilirsin. Bu arada yolda gördüğün herkese sarılacaksın. Onlara nedenini söyleme.
Aa, ama bu çok utanç verici bir şey.
Sana emrediyorum, yapacaksın.
Buna inanamıyorum.
Ejderha Kralı Spike. Kulağa çok hoş geliyor.
Ejderha Kraliçesi Amber çok daha güzel oldu.
Nasıl? Olamaz. Ejderha Kralı artık sensin.
Bu yarışı asayı babana götüren kişi kazanacak Amber. Ayrıca sen harika bir lider olacaksın. Ben bu yarışa ponileri korumak için girdim ama senin de benim kadar onları koruyacağını biliyorum.
Bu kararından emin misin?
Elbette. Benim evim Equestria, dostlarımın yanı.
Doğru. Ama artık burada da en azından bir dostun var. Ne yapıyorsun sen?
Buna kısaca sarılmak denir.
Hoşuma gitti mi pek emin değilim ama sarıl bakalım.
Amber, sen ha?
Yapabileceğimi hiç düşünmüyordun ama yaptım işte.
Ben sana açık açık hayır yapmayacaksın demiştim. Çünkü sen o kadar...
O kadar iri ve güçlü değilim, bunu biliyorum. Ama bir şey diyeyim mi? Yine de ben kazandım. Kim bilir belki de Ejderha Kralı olmak için büyük olmaktan fazlası gerekiyordur, ne dersin?
Çok yanılmışım Amber. Büyük olmasan da sen çok güçlü bir kızsın ve bilgilisin. Belki de bu özellikler benim düşündüğümden daha önemliymiş. Bu sayede müthiş bir lider olacaksın kızım.
Teşekkür ederim baba. Aynı fikirdesiniz değil mi? Şaka yapıyordum. Benim tarzım asla böyle olmayacak.
<laughs> Ejderhalar, beni dinleyin. Sizlere yeni ejderha kraliçesini takdim ediyorum. Amber!
Yaşasın, harika bir şey bu.
Hey! Yaşasın!
Hı? Bu da ne demek oluyor?
Size söyleyemem.
Çok iyi yaptın Spike. Amber'ı kraliçe yapmakla hem ponileri korudun hem de bize güçlü bir destekçi kazandırdın.
Ve yeni bir dost.
Bu arada Amber ona ejderhalarla ilgili her şeyi sorabileceğimi söyledi. Bu bilgiler sayesinde ejderhalarla ilgili bir kitap yazabilirim.
Ve ben de kamuflaj kıyafetleriyle ilgili bir sürü yeni fikirler edindim. Tarzımın adı Kamuf Stili.
<laughs>